Eyvah eyvah, bunları Elif Sinem'in odasında buldum Murat. Murat bakar mısın, Elif Sinem'in dolabında ne buldum?
Aa, neler var öyle?
Şuna bak, doldurmuş abur cuburları saklamış odasına, şey yap. Doldurmuş odasına, bunların hepsine şey yapmış, böyle zula yapmış kendine. Şuna bak. Bunları hemen saklamam lazım. Ah, Bücür miyavlıyor Murat, bahçeye çıkacak galiba. Ben hemen bakıp geliyorum, tamam mı?
Ay canım abur cubur çekti. Dolabımda bir zula vardı, onu gideyim de alayım. Şşt, dolabıma sakladım. Nerede ya? Eyvah, annem abur cuburlarımı bulmuş. Hemen gideyim de alayım da geleyim. Çok dikkatli olmam lazım. Acaba annem nerede? Kesin mutfakta. Annem yok. Annem balkonda. Babam da burada. Gör. Oh no! İyi, annem oturma odasına gelmez. Burada yiyebilirim. Ay annem inşallah gelmez buraya. Oh no! Ben bunu yemem ya, erkekler için. Al Bücür sen ye, erkeğim. Al bakalım Bücür.
Murat, Bücür camdan salona girmiş.
Evet.
Murat? Abur cuburlar nerede?
Bilmiyorum, haberim yok, ben buradaydım.
Elif Sinem mi aldı yoksa ya? Eyvah, ne yapacağız? Elif Sinem. Elif Sinem. Hii, İnanmıyorum annem sana. Elif ne yaptın anneciğim? Onu sakın Bücür'e yedirme. Örümcek adamlı yoğurt mu o?
Evet.
Bakayım. Hii, Elif Sinem bunu neden yedirdin? Bu gizemli yoğurttu anneciğim. Şimdi örümcek adama dönüşecek Bücür. Ne yaptın sen ya?
Hayır Bücür.
Vallahi dönüşecek Elif. Bence onu bırakmalısın. Bırak çabuk anneciğim. Bunu da kapağını kapat, hemen bunu yok etmeliyiz. Eyvah, Bücür'e bir şeyler oluyor Elif. Elif, Bücür'e bir şeyler oluyor.
Aa Bücür'e ne oldu böyle anne?
Ya anneciğim ben sana dedim, örümcek adama dönüştü işte ya. O örümcek adamlı yoğurdu neden yedirdin?
Bunu ben yersem ne olur?
Elif Sinem sen sakın yeme, sana bir şey olmaz ama kedimize çok zarar olur onun ya. Anneciğim sen yesen bir şey olmaz, yiyebilirsin. Bak sen de etki etmedi, gördün mü? Elif. Anneciğim keşke yemeseydin yine de, ne olur ne olmaz. Örümcek adam söylesene Elif Sinem'e bir şey olur mu ya? Ay dans edip duruyor bu, ne yapıyor böyle anneciğim? Ha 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 ha. Keşke yemeseydin Elif. Şimdi yok olacaksın, bekle gör.
Ben ne yaptım?
Elif ne yaptın anneciğim sen ya?
Anne bana bir şeyler oluyor.
Elif sakın Elif. Eyvah.
Eyvah Elif Sinem de yok oldu ya. Örümcek adam söyle çabuk, nasıl düzelecek Elif Sinem? Geri nasıl gelecek? Bücür nasıl düzelecek ya? Ay dans edip üstüme üstüme gelme benim şaşkın şey, git buradan. Ay Allah'ım şunun tipine bak ya, senin benim evimin ne işi var ya? Ayrıca örümcek ve kedi ne alaka anlamadım ki ben. Ay bu örümcek adam yoğurdu çok tehlikeli. Ne yapacağız şimdi? Örümcek adam lütfen söyle, nasıl düzelecek Elif Sinem? Aa kapı çalıyor. Kim geldi ki acaba? Ee kimsecikler yok. Kim geldi acaba? Aa kimse yok. Bu yumurta da ne? Allah Allah, bu yumurta nereden çıktı ya? Örümcek adam, bu da mı senin işin yoksa? Örümcek adam.
Anne, anne içinde ben varım.
Ne oluyor ya yumurtanın içinde?
Anne anne yumurtayı aç, içinde ben varım bücürle.
Eyvah eyvah, Elif Sinem mi var içinde?
Hem de bücürleyim. Anne yardım et, beni örümcek adam ha, yumurtaya hapsetti.
Ya anneciğim ben sana demedim mi ya o yoğurdu yeme diye. Bak tutamadın kendini, o yoğurdu yedin, başına gelenlere bak, ne yaptın sen ya?
Ama anne kendimi tutamadım ki, ne yapayım?
Ya ben sana diyorum abur cuburlar zararlı diye, bunların yerine meyve yemen gerekiyordu. Bak cezasını çekiyorsun şimdi. Acaba nasıl düzeleceksin? Ben seni nasıl düzelteceğim şimdi? Bana bir şey söyle.
Ama anne ben meyve yemek istemiyorum. Abur cubur yemek istiyorum.
O zaman seni düzeltmiyorum Elif Sinem.
Ya anne ne olur ya anne. <laughs>
Meyve yiyeceğine söz ver abur cubur yerine.
Ee...
Hayır, elini şöyle yapıyorsun, görüyorum.
Tamam anne ya, olur söz.
Tamam, söz mü?
Söz.
Tamam o zaman seni şimdi çikolatayı vereceğim, düzelteceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi aç bakalım ağzını. Ay sonunda düzeldin Elif anneciğim.
Hala örümcek adam burada anne.
Hani nerede anneciğim? Aa kanepenin üstüne çıkmış dans ediyor şimdi de Elif Sinem bu ya. Nereden çıktı, bunu nasıl yok edeceğim ben? Bücür bana sihirli sözleri söyle.
Dokuz, dokuz, abra kadar bra.
Hokus pokus mu diyeceğim ben buna? Ay bu bu tarafa doğru geliyor. Hadi tamam, yok ediyoruz bunu. Hokus pokus. Örümcek adam yok olsun. Aa gerçekten yok oldu Elif, kurtulduk anneciğim. Ne oldu? Aa Bücür niye sinirlendi böyle?
Elim bozuldu.
Ay hep o örümcek adam yüzünden değil mi? Örümcek adam seni böyle yaptı Bücür, görüyor musun?
Ben şey...
Bücür gel seni şu yumurtanın içine koyalım mı, gel. Koy bakalım içine. <laughs> Sığmadın mı sen, büyüdün mü Bücür?
Gel seni de şuraya.
Ya rahat bırakın beni, zaten örümcek adam uğraştı benimle. Dandini dandini Bücür.
Dur.
Bak bu sepete sığdı ama Bücürümüz. Anneciğim hadi şimdi sen o sepeti bana ver bakayım. Al Bücür'ü. Al Bücür'ü, bu da sana ders olsun. Bir daha abur cubur yemeyeceksin, anlaşıldı mı Elif?
Yiyeceğim.
Hayır Elif sen al, bir tane kornet veriyorum, başka da bir şey yemeyeceksin. Hadi al bakalım. Ama yemekten önce yiyorsun sürekli. O yüzden çok zararlı. Yemekten önce abur cubur ve atıştırılmak yenmez. Çek bakayım onları.
Hadi bakayım. Bunların hepsini alıyorum. Öyle bir yere saklayacağım ki bulamayacaksın Elif. Bu da sana ders olsun, tamam mı? Bücürle oyna.
Bulurum ki ben.
Bulamazsın. Hadi bakalım. Ya Bücür kim kilitledi buraya? Bücür. Elif Sinem yanında değil mi senin Bücür? Elif. Aa, Elif nerede?
Zehra. Zehra Elif yok.
Murat, Elif nerede? Elif nereye gitti?
Elif yok, odasında da yok. Bilmiyorum nereye gitti.
Aa, biraz önce uykum geldi deyip burada kediye sarılıp yatmıştı. Buraya bak, yastığı öyle duruyor. Aa, Elif Sinem neredesin anneciğim?
Nereye gitti Elif ya?
Nereye saklandın? Buralara mı saklandı acaba yine bu kız ya? Elif neredesin anneciğim? Bücür, Elif Sinem'i gördün mü Bücür?
Yukarıya baktım ben.
Bücür, Elif Sinem'i gördün mü? Yanımdan gitti, kapıyı kapattı gitti. Aa, nereye gitti acaba? Bir yukarıya bakalım Murat. Murat yukarılara bakmadın mı sen? Aa.
Evet, ben o baktım yukarı. Yok, bir de sen bak istersen.
Bir bakalım, gel bakalım. Egemen. Aa, buraların ışığı da yanmıyor.
Elif mi söyledi? Bücür geliyor arkandan, Bücür geliyor.
Egemen.
Bücür.
Egemen. Elif Sinem burada mı? Aa, Elif Sinem burada da yok. Bir de, bir de odasına bakayım. Elif Sinem, aa, buranın ışığı yanıyor. Aa, Elif Sinem burada da yok. Elif. Oh, Nereye gitti bu kız ya? Aa, bebeklerini de buraya koymuş. Her yer her yerde ama Elif Sinem yok.
Bulamadın mı Elif Sinem'i?
Yok yok, Elif Sinem yok. Şu misafir odasına bakayım. Bakalım. Aa, burada da yok. Nereye gitti bu kız? Bakalım. Elif neredesin? Aa, Elif. E, balkonda da kimse yok. Nereye gitti bu kız? Bahçeye bakalım bir de. Hiçbir yerde yok Murat. Bu çocuk nereye gitti yine? Ay sürekli kayboluyor bu sıralar. Bu kız nerede ya? Murat, Bücür orada. Elif Sinem odasında yok. Bücür, Elif Sinem nerede? Bilmiyorum. Ay balkona çıkıyor Murat Bücür. Koş koş. Gel bakalım Elif. Bu merdivenlerde falan mı uyuyakaldı yine yoksa? Bakayım. Ee, burada da yok. En iyisi bir de balkona, bahçeye bakayım. Elif Sinem. Anneciğim ben yoruldum seni aramaktan. Ama sen kaybolmaktan bıkmadın anneciğim. Elif her yerde kaybolup uyuyakalıyorsun. Elif Sinem. E, mutfakta da yok. Burada da yok. Dışarıya bakayım. Elif Sinem neredesin anneciğim ya? Aa, burada salıncak da yok. E burada? Aa, burada etkinlik yapmış. Elif neredesin anneciğim? Şuradan bakayım. Elif Sinem. Ay bu tarafa mı gitti acaba? Bakayım. Ay bu tarafta sulama var. Burada olamaz. Elif Sinem. Elif. Burada mı? Aa, burada da yok. Elif neredesin anneciğim? Elif Sinem. Ay yine kayboldu bu yaramaz kız. Elif. Elif Sinem. İçeri mi girdi acaba geri? Elif neredesin anneciğim? Ay bir de buradan gidelim bakalım. Elif.
Elif. Ah, yan komşunun bahçesinde de yok. Nereye gitti bu kız ya? Elif Sinem uykum var deyip duruyordu. Elif. Aa, bisikleti burada. Patenini mi sürmeye çıktı acaba? Elif neredesin?
Zehra bulamadın mı Elif'i?
Ağaçların arkası. Ya bulamadım, evin içinde aradım taradım yok. Nerede bu kız ya?
Nereye gitti bilmiyorum ki Elif Sinem ya.
Elif dur bakayım bir tane de. Şu sokakta mı arkadaşlarıyla?
Gel bakalım şu taraftan bakalım.
Yok burada da yok. Aa, bu arabanın camı niye açık?
Bilmiyorum ki niye açık.
Elif? Buralarda mı Elif Sinem, buralara mı saklandı acaba bakayım? E burada yok. Burada mı? Arabaların içinde mi yoksa ya? O arabanın...
Şu tarafa doğru gitmiş olabilir mi? Bir tane bakalım mı o tarafa doğru?
Yok ya, oralara haber vermeden gitmez Murat. Arabaların camı niye açık? Bunlar kapalı da o açık bakayım. O arabanın içinde yok. Acaba nerede bu kız? O cam açık olanın içinde mi?
Bilmiyorum ki ya.
Bakayım. E bunun içinde de yok. Murat acaba bunun içinde mi? Camı açık, gel bakalım. Elif neredesin annem?
Elif.
Aa, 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 Elif inanmıyorum annem sana ya. Yine uyuyacak yer burayı mı buldun şaşkın kız?
İçinde uyumuş ya.
Aa, eli düştü Elif Sinem. Elif. Elif bu kız yine uyur gezer olmuştu, arabalara çıkmış.
Zehra bir şey.
Murat bir gün siteden çıkarsa biz ne yapacağız? Elif Sinem anneciğim uyan. Elif. Eyvah eyvah Murat, Elif Sinem uyuyor yine.
Elif. Elif. Uyan Elif.
Elif uyanman lazım. Elif gitme. Aa, bir de pateniyle gidiyor. Uyur gezer olmuş, pateniyle geziyor. Elif. Elif. Elif neredesin? Ay Murat geri geldi bu. Kız düşmeden nasıl sürüyorsun o pateni uyurken?
Elif.
Elif düşeceksin Elif. Elif tut Murat tut. Ne yapıyor bu yaramaz kız?
Ya elime vurdu bana ya.
Elif Sinem biz bunu nasıl uyandıracağız?
Elime vurdu.
Sana mı vurdu? Elif Sinem nereye gidiyorsun Elif?
Zehra nereye Elif gel Elif gel bırak onu.
Nereye? Komşuya mı gidiyorsun anneciğim? Elif Sinem buraya gel annem. Bu kız bize şaka mı yapıyor yoksa böyle paten süremez uyurken. Bu kız uyur gezer oldu, bir de uyur paten sürüp mü oldu? Bir de uyurken paten mi sürmeye başladı bu? Elif annem Murat su getir. Nerede su? Hortumu tut Elif Sinem'e, ıslatalım uyandıralım.
Arka
Elif Sinem'i tut anne, kaçıyor Murat kaçıyor. Uyur kaçar oldu Elif Sinem. Yakala yakala. Eyvah eyvah gitti Elif Sinem. Bu kız arabanın içine nasıl girmiş, nasıl uyumuş, bu camları niye indirmiş bu yaramaz kız. Elif buraya gel anneciğim. Murat biz bunu nasıl uyandıracağız?
Bilmiyorum vallahi nasıl uyandıracağız.
Elif kaçma annem, buraya gel Elif. Elif aa eyvah eyvah bu kız var ya resmen uykuda paten sürüyor Murat. Getir. Yüzüne su atalım.
Elif. Elif çabuk.
Elif buraya gel. Elif uyanık Murat, atma atma uyanık. Bak gülüyor, şaka yaptı bize, gördün mü? Elif şaka yapıyorsun, aç gözünü. Elif Sinem niye şaka yapıyorsun?
Ya ne oldu?
Ya şakacı seni. Sen uykuda nasıl paten sürebilirsin ya sen? Yaramaz kız, yaptığına bak Murat. Biz buna ceza verelim, ne yapalım ceza?
Ceza ne yapalım? Şuraya atın.
yirmi dört saat arabada kalsın Murat. Kilitleyelim arabanın içine. Madem seni orada buldum onun içinde duracaksın o zaman. Gel bakayım buraya. Kaçma buraya gel Elif.
Elif.
Kaçma.
Zehra oraya bakın Elif.
Bir daha uyurken senin kapını kilitleyeceğim anneciğim. Odanın kapısını kilitleyeceğim. Yaramaz kız seni. Gel bakayım buraya. Aa geri gitti.